Allah'ım neydi günahım?
Biz öğretmen istiyoruz. Çocuklarımıza öğretmen istiyoruz. Okulumuzu düzenlesinler onu istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Okulumuzun bahçesi yok, tuvaleti yok, öğretmenimiz yok. Bu çocukların suçu ne ya? Köylü olmak mı ya? Köylü olmak mı? Şehirlinin çocuğu akıllı da bizimkiler gerizekalı mı?
Beş senedir.
Gelen öğretmen vekil ben geldi biz gelirken üç gün duracağım gideceğim diyor. Üç günlük öğretmeni ben ne yapayım? Onu ben de öğretiyorum üç günlük şey evde. Ha, üç günlük öğretmen istemiyoruz. Öğretmen istiyoruz. İstiyoruz, öğretmen istiyoruz. Hepimiz.
Öğretmen istiyoruz. Hepimiz öğretmen istiyoruz. Hepimiz.
Okul
Hepimiz öğretmen istiyor. Öğretmen istiyor. Öğretmen istiyor. Öğretmen istiyor. Öğretmen istiyor. Öğretmen istiyor. Öğretmen istiyor.
Neymiş memur? Memur, ne yapalım memursa? Allah.
Çocuklarımızın suçu köylü olmak.
Köylünün çocuk aslında köylünün çocuk.
Mesela köyümüzde öğretmen yok abi.
ÇAKIRCA
ÇAKIRCA köyü. Öğretmenimiz yok. Bunlara bak, bunları bir çek. Bu arkadaş böyle. Bunların günahı ne ya? Bunların suçu niye? Bunların günahı ne ya? Bunları biz köylü olmak mı bizim suçumuz? Bunları kim öğretecek? Bunların yerine kim gelecek? Bunların yerine bunlar gelecek.
Biz, biz öğretmen istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Sadece öğretmenimiz. Çocuklarımız öğrenemedi. Ya, tabii bizim çocuklarımız bu kadar geri zekalı bir çocuk değildir. Ondan sonra biz ya, bizim suçumuz bir köylü olmak mı?
Nedir ya?
Neden? Ha, bak üçüncü hafta bitti, dördüncü haftaya başladık. Okulların açıldı. Bir de öğretmen. Çocuklara öğretmen.
Yoldaşım, arkadaşım, kaderimdi, sen yazmıştın.
Öğretmenimiz geliyor.
Evet.
Ee, Kadir öğretmenle. Yarın göreve başlıyor. Hepsi bu kadar.
Yani Kaymakam Bey'le görüştünüz.
Görüştük.
Görüşme olumlu geçti.
Olumlu geçti. Öğretmenimiz atanmış.
Evet.
Yarın göreve başlıyor.
Ya, ya nasıl biz yarın gene geliriz.
Geleceğiz, yarın gene geleceğiz.
Yarın gene geleceğiz.
Parti binasına önemli.
Ben.